Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'ne hoş geldiniz. Yılbaşı hediyesi olarak bir tane Showtime paket geldi arkadaşlar. üç tane Showtime futbolcu var ve oradan bir tane istediğimiz oyuncuyu alabiliyoruz. Öncelikle o üç tane Showtime futbolcunun seviyesine, özelliklerine bakalım. Alım yapmayı düşünen arkadaşlarımız için faydalı olacaktır bu bilgiler. Ben de kendimce kendi görüşlerimi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Sizler de kimi almayı düşünüyorsunuz ya da aldınız mı, oynattınız mı, yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. üç tane Showtime futbolcu var pakette. Showtime'larımız burada. Darwin Nunez'den başlayayım. Santrafor futbolcusu, fırsatçı golcü, savunma arkasına sık sık koşu yapacak bir oyun tarzı. Şu an Arteta seçili bende. Diyelim ki L. Roman olsun. Düzlü menajer. İkinci güçlendirici santrafor olduğu için bir golcü içgüdüsü verelim. yüz bir seviye oldu. İki güçlendirici menajerlerde de şu an bu şekilde yüz bir arkadaşlar. Ben L. Roman'ı alıp o şekilde özelliklerine bakayım. Bir defa Adelen kafa vuruşu var. Kafa vuruşlarını biraz daha etkili yapacak. Ofansif farkındalığı doksan bir. Bitiricilik doksan bir, hız hızlanma doksan bir doksan altı, şut gücü seksen sekiz, kafa vuruşu seksen beş, güçlü, sıçraması da seksen dört, boyu bir seksen yedi. Çok uzun değil, öyle kısa da değil kendisi. Bir de Adelen kafa vuruşu becerisiyle güzel kafa golleri de atabilir. Paslar kötü. Top kontrolü, top sürme noktasında keşke biraz daha iyi olsaydı. Ha, dört tane basmış. Belki birazcık oraya da verilebilir. Şu an otomatik dağıtıldığında Darwin Nunez bu şekilde. yüz bir seviye. Diğer santraforumuz geriye gelen forvet oyun tarzına sahip Endrick. Bir tane golcü içgüdüsü basalım arkadaşlar. Şu an menajerimiz L. Roman'da bile yüz bir seviye oldu. İki güçlendiricili menajerlerde de yüz bir. Bir L. Roman'daki özelliklerine bakalım. Ben pek geriye gelen santraforlarla oynayamıyorum. Belki pozisyon antrenörleriyle başka yerlerde de oynatabiliriz kendisini. Ofansif farkındalığı yüksek. Top kontrolü seksen altı, top sürme seksen iki. Bitiriciliği var. Kafa vuruşu zayıf. Hızı seksen altı. Keşke hızları biraz daha yüksek olsaydı. Hızlanma doksan dört. Şut gücü doksan üç. Boyu da bir yetmiş üç olan bir futbolcu. Böyle hava hakimiyeti yok kendisinin. Falsosu seksen bir. Zayıf ayağını falan da pek kullanamıyor. Form durumu da bir. O da kötü. Emery'e baktığımız zaman Emery şu an pasına iki tane basılmış. Şimdi göbek futbolcusu. Mesela bir savunmaya basalım dedik. Bir seviye aldı. Birçok şekilde orta saha futbolcusu olduğu için bir seviye artabilir bu konuda. Duello'da da aynı şekilde. Pası var ya, bir tane de pas biz verelim. Mesela adamımız hep yüz seviye. Burada herhangi bir sıkıntı olmadı. Ki kendisinin pası çok iyi. Bence pasa o kadar <laughs> vermeyelim biz. Savunmasını birazcık güçlendirelim. Savunma zayıf ama. Emery'e baktığımız zaman iki güçlendiricili menajerlere de yüz. Belki yüz bir yapma yolu varsa şu menajerde şu şekilde basıldığında özel bir basım öğrenirsem sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Emery paslarıyla ön planda olan bir isim. Savunması çok iyidir. Kendisi göbek futbolcusu. Tam ortası gider gelir. Dayanıklılığı doksan dört. Hızı da seksen beş seksen üç. Ne çok yüksek ne çok düşük. Orta halle. Keşke savunması da biraz daha yüksek olsaydı. dört tane basılmış.
Pasları iyi. Ben üç Showtime'a baktığımda kendimi Darwin Nunez'e yakın hissediyorum arkadaşlar. Ben Dar-, ben şahsen Darwin Nunez'i alacağım. Siz kimi alacaksınız? Yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Ben bir de orta kafa golde atmayı çok seven birisiyim. Çok fazla ortalar da yapıyorum. E, kafa vuruşu konusunda da bir de özel becerisi olduğu için bir deneyelim bakalım kendisini. Darwin Nunez'i ben alacağım. Öyle gözüküyor arkadaşlar. E, bir de bugün gelen Gareth Bale paketine bakalım. yüz altı seviye ama daha ikinci güçlendirici basmadık. Basmadan şöyle ikinci güçlen şey iki güçlendirici menajerlerde denedik, olmadı. Ben de denemedim, bakalım arkadaşlar. Şu an yüz yediye çıktı golcü içgüdüsüyle. Efsane bir kart. Hız, hızlanma, şut gücü. Çok hızlı. Bildiğimiz Gareth Bale o prime dönemindeki gibi. Top kontrolü, top sürme oralar çok iyi. Bir açık futbolcusu için bitiriciliği çok iyi. Sıkıntı ne? Ortalar. E, paslar. Mesela bir önceki Gareth Bale kartı piki yapan orta becerisine sahipti. Orada biraz daha ortalarıyla ön plandaydı. Burada hızı, sürati, bitiriciliği. Verimli kanat oyun tarzına sahip. Bazı santraforlarda böyle bitiricilik değeri yok. Top sürme, top kontrolü oralar iyi. Çift vuruş yok. Bir de çift vuruş çıkarılır. Birçok böyle sevilen çalım becerisi varsa. Bazı arkadaşlarımız işte beşte geldi falan yazmıştı. Umarız açılım yapan arkadaşlarımız erkenden çıkarabilirler. Çok süratli böyle hızlı futbolcuları seviyorsanız yanında içeride kat etsin. E şut gücü falan da yüksek. Ceza sahası dışından da çok etkili şutlar çeker. Zayıf ayak kullanımı bir, yeteneği iki. Yani Gareth Bale'in oyundaki en iyi kartı, seviye olarak da Messi'den sonra en yüksek seviyeli isim. Bir anda yüz sekizden sonra yüz yediyi Gareth Bale gördü. O pakette Shevchenko var arkadaşlar. Şu an yüz dört ama ikinci bir güçlendiriciyle yüz beş oldu. L Roman'da da yüz beş. Shevchenko da önemli bir isim. bir seksen üç boyunda, hız hızlanma kaç yaşında bu kartı? yirmi sekiz. Hız hızlanma doksan beş doksan dokuz. Şut gücü, sıçrama, fiziksel temas, denge, dayanıklılık oralar çok iyi. Bitiricilik muhteşem. Farkındalığı çok iyi. Top kontrolü, top sürme oralarda seksenin üzerinde. Pas adamımız da kötü. Diğer her şey çok iyi. Çok donanımlı bir isim. Kafa vuruşu da yetmiş dokuz. O da kötü değil. Baggio geriye gelen forvet. Şimdi Baggio'yu biz ofansif orta sahada kullanabiliriz. Santrafor'da, G F'de. Ama bu kartın da pas değerleri bayağı bir kötü. Şu an yüz iki. Ha, şu an güçlendiricisi çalışmamış. yüz dört seviye. Bir tane daha golcü içgüdüsü biz bassak. İki güçlendiricili menajerlerde yüz beş oldu. Örneğin Deschamps'da yüz beş. Xabi Alonso'da yüz beş. Birçok menajerde yüz beş. Şu an tıklıyoruz. Lampard'a da tıklıyoruz. yüz beş seviye. Şu an Lampard'da kaldı. Bitiriciliği, farkındalığı, oralar harika. Top kontrol, top sürme muhteşem. Hız hızlanmada çok iyi. Zayıf olduğu taraflar kafa vuruşu, paslar, Onlar yani fiziksel yönden güçlü değil. Hava hakimiyeti yok. Yerden muhteşem bir oyuncu. Geriye gelen forvetle oynamayı seven arkadaşlarımız için çok böyle pırpır bir oyuncu bir de. Hızlı, süratli. Özellikler kağıt üzerinde çok güzel. Ze Roberto'ya baktığımızda yüz iki seviye ama sol kanat futbolcusu. Mesela bir şut bassak dedim bir arttırır mı? Fantezi teknik teknik basacaktık, basamadık. Bir teknik bassak arkadaşlar. Yine basamadık. Ş- teknik yerine sürekli ben boşluğa basıyorum orada. Heh, şimdi oldu. Teknikte yüz üç seviye çıktı kendisi. Orta uzmanı hemen paslarına bakalım dedik. Paslar çok yüksek. Falso da var. Hız hızlanmada seksen yedi seksen beş. Bekte oynatırsak hücuma katıldığında iyi ortalar yapacak ama savunma adamımızda yok. Savunma basmak lazım. Bir tane basmış. Kanatta oynatılacaksa tipik bir kanat futbolcusu. Ama dayanıklılığı da seksen yedi. Orası da çok yüksek değil. Gerçekten ortaları iyi olacaktır. Pasları ve falsosu çok iyi. Sağ kanat futbolcumuz Parlor. Hard worker var. Bir tane de biz bassak. Olmadı. Teknik bassak. yüz üç seviye. İki kanat futbolcusunda da teknik işe yaradı. Adamımızın özellikleri bu şekilde. Bazı özellikleri iyi. Çok yüksek seviyeli bir epik futbolcusu değil kendisi. Sağ kanat Fiore var. yüz iki seviye. Teknik basılı kendisinde. Hemen teknik basacaktık. Bir de biz basalım. Olmadı. Top taşıma bassak o da olmadı. Golcü içgüdüsü yer ay oldu. yüz üç oldu. Golcü içgüdüsüyle yüz üç. Şu an Lampard var bir de. İki güçlendirici menajerlerde çok rahat da çıkabilirler ama Leroman'da düştü. Döşam'da yüz üç. Xabi Alonso'ya da bakalım yüz üç. Hızlı, şut gücü oralar çok güzel. Pas da var, bitiricilik de var. Birçok özelliği iyi olan bir isim. Kafa vuruşları, hava hakimiyeti yok. bir yetmiş yedi boyunda. yirmi dokuz yaşında. Dayanıklılığı seksen sekiz. Güzel bir kanat futbolcusu. on numara boşluk kollayan oyuncu oyun tarzına sahip. Aşağılarda bir de arkadaşlar kim vardı? Ha, Cole'un seviyesini şu an eFHUB açıklamamış. O da doksan dokuz seviyeydi. Hatta oyuna girip bir bakalım arkadaşlar. Oyunda Cole'a baktığımızda otuz üç seviye. eFHUB'da da bu şekilde kontrol edelim arkadaşlar. Fiziksellik varmış kendisinde. Artı iki. Şunu seçelim, yüz üç seviye. Bir de golcü içgüdüsü bassak. yüz dört olmadı. İki güçlendiricili menajerlerde yüz dört oldu Andy Cole. Farkındalığı doksan üç. Uzun süredir gelmemişti Cole. Bir ara PES'te ne geliyorlardı? Bir Cole, York hep paketlerde vardı. Özellikle de York bana çok çıkıyordu arkadaşlar. Ben de istemiyordum yani, oynayamıyordum da adamla. Biraz seviyesi de PES zamanında düşüktü. Cole'un daha iyiydi. Cole çıkmıyordu. Ben Cole'u isterdim. Bana da hep York gelirdi. Özellikleri bu şekilde arkadaşlar. Açılım yapan arkadaşlarımız ya da yapmayı düşünen arkadaşlarımıza umarız en erkenden gelir. Oyuncularla alakalı sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.